Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birbirinden lezzetli iki tane toplar yapacağız. Birisi çikolatalı trüf olacak, diğeri normal bisküvi topları. Ve hemen başlayalım. Ben 2 paket bisküvi kullandım. Tabii ki bu miktarı arttır ya da azaltabilirsiniz. Kuru meyve olarak kuru kayısıyı tercih ettim. Siz tabii ki kuru üzüm, kuru incir hangisini isterseniz. Oda ısısında tereyağımız var. Ben süt reçeli kullanıyorum. Süt reçeliyle yapılan bisküvi topunu çok seviyorum. Tabii ki siz çilek reçeli ya da kayısı reçeli kullanabilirsiniz. Ve isteğe göre de ceviz. Çikolata trüf olarak da şöyle bir bitter çikolatamız var. Tabii ki bunu sütlü çikolatayla değiştirebilirsiniz. Labne ve bir pakette kakaolu bisküvi kullandım. Dolayısıyla çikolatalı trüfler birazcık daha az olacak. Bu benim tarifim tabii ki. Siz nasıl yapıyorsunuz, neler kullanıyorsunuz toplar için? Bunu benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi başlamadan önce çikolatayı eritmek için şöyle sıcak suyun üzerine bırakacağım. Zaten küçük olduğu için hemen erimeye başlayacaktır. Evet, şimdi tüm malzemeyi aldım. Süt reçelini de yaklaşık yarım kavanoz kadar kullandım. Ve şöyle iyice bir karıştırdım. Ardından öyle bir eldivenle yapış yapış olmaması için eldiven aldım elime ve iyice karıştıracağım. Evet ve bu şekilde artık yapışıyor, tutuşmuş. Ve bunu aldım bir kenara. Şimdi kakaolu bisküvi aldım. Şöyle içine labneyi ve erittiğimiz çikolatadan birazcık ekleyeceğim. Tabii ki bunu aslında üzeri için yapacaktım ben. Şimdi birazcık böyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar düşünebiliriz. Şöyle bir çikolata ekledim. Ve iyice bir karıştırıyorum. Bu şekilde artık bu da gördüğünüz gibi tutuşmaya başladı ve hazır. Şunu da yedim bu arada. Evet ve hemen yuvarlamaya geçelim. Evet, şimdi bu annem bu arada lezzet kontrolü yapıyor. <laughs> Evet. Şimdi şöyle bir parçacık aldım. Ancak şu eldiveni çıkarmam gerekiyor. Daha iyi yuvarlamak için. Fark ettim ben de çıkarmam gerektiğini. Evet, bu şekilde şöyle ceviz kadar büyüklüğünde toplar halinde yaptım. Ben tabii ki Hindistan cevizi kullanıyorum, klasik. İsterseniz çikolata parçacıklar da olabilir ya da yeşil fıstık, fındık, hangisini tercih etmek isterseniz.
Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra çikolatayı da şu erittiğimiz çikolata vardı. Onu böyle bandıracağım bu şekilde. İsterseniz sadece üzerini ya da her tarafını da kaplayabilirsiniz. Şöyle çikolatanın şekli bozulmasın diye de ben böyle bir kürdan yardımıyla şöyle aldım ve bırakıyorum. Şimdi çikolatalı trüfleri de aynı bu şekilde hazırlayacağım ve servise geçeceğiz. Çikolatalarımız kaldıkça daha da güzel bir kıvam alacak. Yani donacak çikolatası. Şöyle sütlü kahve de yaptım kendime. Güzel gider diye düşündüm. Evet ve hemen şu küçükten bir tane alıyorum. Tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Evet, gerçekten lezzetli. Süt reçeli, tereyağı, ceviz, kuru meyve hepsinin tadını ayrı ayrı alabiliyorsunuz. Gerçekten lezzet uyumu olarak harika diyebilirim. Ve bir tane de çikolatalıdan alıyorum. Tabii ki çikolatası tam donmadığı için elime birazcık yapıştı. Evet, umarım videomu da beğenmişsinizdir. Eğer bu tarifimi denerseniz beni etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.